Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusuluna bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tukaddim beyne yedillâhi ve rasûlihi ilâ âhiri sadakallahu azîm. Kâle nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Hayrun nas men yenfa'un nas ve şerrun nas men yedurrun nas sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Risale-i Kudsiyye, bunlar müminleri irşad ederler, mahzun olan dili pürşad ederler, viran gönülü abad ederler, sivalardan hemen azat ederler. Bu zatlara uyup hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlara vesile etsin.
Amin.
Siz dinleyen kardeşlerimizi güzel bir şekilde istifade nasip eylesin.
Amin.
Konuşana güzel bir şekilde güzel ifade nasip eylesin. En son ne zaman toplanmıştık? Temmuz'da mıydı? Temmuz'un yok evvelinde. Ramazan'dan sonra şimdi bayağı bir iki üç ay verdik yani böyle içtima olarak da. Bak hatırlayamadık onu. Yani en son şey yaptığımız on altı Mart'tı. Secde ettiğimizde, dua ettiğimizde ondan sonra ara vermiştik. Tekrar bir daha. Allah-u Teala tekrar bize inşallah eski günlerimizi nasip etsin.
Amin.
Tez zamanda Müslümanları bu hastalıktan kurtarsın, muhafaza etsin.
Amin.
Geçen okuduğumuz bir hadis-i şerif var taunla alakalı. Ayşe annemiz buyuruyor. Den rivayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu yerden çıkmayacak, beklediği sabrederse, mükafatını Allah'tan beklerse ve o hastalık ona vurduğunda geldiğinde sabırlı olursa inşallah şehit olaraktan vefat eder diye hadis-i şerif var. Geçen okumuştuk on beş gün önce falan. Yani şeyde, derste, sohbette, canlı yayında. Şimdi dersin evvelinde her zaman olduğu gibi Allah dostlarının kelamlarından, sözlerinden bir nebze, bir damla, bir katre damla olaraktan istifade etmek için şimdi yarın sabah burası okunacak. Beyit olaraktan sıradan camide. Burayı okuyalım. Yani burası denk. Daha önce okundu ama gene de ne kadar mektubat okunsa da, ibare olsa da mesela bu ayetler El fallul mutakaddimin. Her fazilet evvelkilerde. Yani evvelden gelmiş, ilk Müslüman olmuş, ilk sahabe olmuş, efendisini tanımış, bulmuş, yar olmuş. Onların illaki istifadesi farklı oluyor. Bunlar, bu Allah dostları müminleri irşad ederler, olgunlaştırırlar, doğru yol gösterirler. İcabında bir gavurun da başka birisinin de İslam olmasına, bu kapıya gelmesine ne yaparlar? Vesile ederler, tevessül ederler. İrşad ederler, doğru yolu gösterirler. Bir, nas bir nasihat, bin nasihat bir musibetten ayrı. Bazen olur. He, bu arada bu hafta inşallah sefer ayı bitiyor. Cumartesi, pazar bir Rabiülevvel giriyor inşallah. Ayın yirmi sekizinde, yirmi sekiz Ekim'de. Bugün on ikisi, kaç gün? on altı gün var değil mi? on altı gün sonra inşallah ne?
Evet.
Mevlid-i Şerif, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum ayı, doğum gecesi. İnşallah şimdiden duyalım, bilelim. Allah-u Teala en güzel bu ayda, yani Rabiül artık bu ay bitiyor. Rabiülevvel güzel bir şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu ayı en güzel bir şekilde geçirmek, ahlakını, her şeyini öğrenmek nasip etsin.
Amin.
Bugün sabahtan dedim onu da bir daha burada diyeyim. Şimdi adam bir yerde demiş yirmi tane, yirmi bir tane dersi değiştim ama ahlakım değişmedi. Çok önemli. Ahlak değişecek. Ee, İmam Birgivi Hazretleri'nin vasiyetnamesi var. Burada da var galiba. Ufak ince bir kitap. Orada geçiyor. Kötü ahlak ve güzel ahlak diye iki bölüm halinde. İlk önce kötü ahlaktan bahsediyor. Orada bahsederken meseleyi, mesela bir insan bir kişi hakkında, şimdi mesela burada birisi yok, sohbete gelmedi. Olabilir. İnsanlık hali. Ya o zaten gelmez dedi. Ne yaptı? O kişi hakkında suizan etti. Onun suizan etmesi, bak bir suizana bulunması gıybete, iftiraya, yanlış yere götürecek. Tamam mı? Oraya götürecek. Bak bir, kö- bir kötü suizanlıkla beraber nereye kadar götürdü. Ama tam tersi. Onun o kişi hakkında ya o arkadaşlar iş çıkmıştı. Belki hastası vardı. Belki de yorgundu. Belki efendim Allah korusun temas oldu. Şey, bazı insan mesela pat adam Kıbrıs'a gidecekti. İş çalışmaya. Dediler şirketten ona şey yap. Test yaptır. Hiçbir şey, ben sağım dinçim dedi. Test pozitif çıktı. Buyur. Şimdi karantinada. Gördün mü? Ne olacağı belli olmuyor. Yani kimse şu anda bilmiyor. Kendisinde taşıyıcı mı var mı bir şey, bir şey alıyor mu, temas oluyor mu, bir şey olmuş belli olmuyor. Tamam. Ahmet Hadi şeyi getirdin mi? Ateş ölçeri.
Yok hocam.
Aferin. Dedim, tembih ettim. Gelsin dedim. Yani tedbiren. Bir şey olmaz da. Olur. Çünkü her girdiğimiz yere adam koldan ya da kafadan bakıyor. Ya bir şey yok ama tedbiren işte usulen hani bir de bazı böyle büyük yerlere falan olunca hani bu adam şeye dikkat etmedi olmasın diyerekten usulen baktım baktım. O var. Hani dostlar alışverişte görsünler. Tamam mı?
Bu var. Bunlar müminleri irşad ederler. Bu Allah dostlarının vazifesi o. İrşad etmek, olgunlaştırmak, kemale erdirmek. Tamam mı? Ee, pazar sabah işte Münir Hocam onu söyledi. Orada oturan adam Erzurum Tortumlu. Onların köyünde, ziyaret köyünde bir zat varmış. Şeyh Efendi vefat etmiş. Veli Allah dostu. Belki de tarikatı, yani şeyhi değil ama Allah dostu. Allah'ın dostluğunu gönlüne koymuş, nuru oraya tecelli etmiş. Öğlen gelmiş namaza geldiğinde işte köyde çalışırlarken ya demiş hangi günah işlediniz demişler. Bu iş makineleri, çalışan aletler Allah demiyor, zikretmiyor Allah Teala'yı. Size bir günah işlediniz ki o sizin günahınız makinelere sirayet etti. O makineler her zaman çalıştığında Allah Allah diye zikrediyordu. Görüyor musun? Onu söylüyor. Peşine bir tanesi Efendi Hazretleri diyor ki ona, evladım sen diyor terzilik yap diyor. Bütün millete cübbe şalvar giydi diktir. Hazır ol böyle şeylere. O kadar yorulmuş ki gece iki üç dakika çalışıyor böyle yani. Yani çok çalışıyor ki te-, şey, cübbe şalvar dikiyor, çarşaf dikiyor. Bir bakmış ki gece rüyasında yani şey bu orada makinenin başında uyuyakalmış. Bakıyor ki te-, şeyler diktiği elbiseler, kıyafetler, kılık şeyler, tamam, kumaşlar hepsi Allah diyor. Korkuyor bir anda. Hemen Efendimiz gelip söylüyor bunu. Merak etme diyor. Sen inşallah bu bunların zikretmesini, bunu giyenler aynı şekilde zikre vesile olacağından dolayı bunlarla bu yola sen devam et bu işe demiş. Bırakma demiş. Görüyor musun? Çünkü niyeti halis. Niye? Müslümana giysin bunu Allah desin, la ilahe desinler. Bu şey olsun. İşte bu, bu müminler Allah'ın nazlı kulları irşad ederler, olgunlaştırırlar, yetiştirirler, rüşte kemale erdirirler. Bir anda olmaz. Bir tavu, e, bir ekini bile ektiğinde hemen bir anda çıkmıyor. Bir belli bir vakit geçmesi lazım. Mahzun olan dili. Burada dilden maksat gönül, kalp. Tamam mı? Gönül sahasını hüzünlü ya pürşat ederler, yetiştirirler. Yani surlandırırlar, sevindirirler. İşte dost odur. Sana bir sevinç verdi. Sevinç derken böyle kahkahayla gülmek değil. Gönlüne bir sevinç attı. Mesutluk attı, saadet attı. Pürşat ederler. Viran gönüller, yıkılmış olan gönülleri abad ederler. Mahzunsundur, canın sıkılmıştır, bir şey kafan takılmıştır. Mesela geçen gün birisi vardı, anlattı, insan canı sıkılıyor. Aile ayrılmış gitmiş. Çocuğa soruyorsun, baban diyemiyor, yok hocam ayrıldı diye. Ben küçükken diyor gitmiş. Niye ayrıldı? Bilmiyor. Anne bunu saklıyor, baba da saklıyor. Hani şimdi bir de kanunen ayda bir on beş yirmi görmesi lazım ya. Gidiyor, niye gidiyorsun? İşte çağırdı. Peki özlemiyor musun? Peki baban niye evlenmedi bir daha? Cevap yok. Ne oldu? O çocuğun orada mahzunluğu kaldı. Başka bir şey değil. Aynı şekilde kızların da fark etmez, evlatların da. Viran gönül, yıkılmış olan gönülleri bu Allah dostu ne yaparlar? Abad ederler, yetiştirirler. Tamam mı?
Yıkılmış olan gönülleri. Hani zahirde yıkıldı. Bir evin bir ev içerisinde Kur'an okunmuş, okunmuyorsa o ev yıkılmıştır, yıkıtır, aba şey viran olmuştur, yıkılmıştır. Ama Allah dostlarının kelamları en azından seversen ya da onlara muhabbet edersen ya da onların kelamını okursan ne yapar? Onlar, insanlar ondan istifade ederler. Mesela meşayihimiz içinde Ubeydullah Semerkandi Hazretleri çok acayip bir zat. Tekkesinde iki yüz tane hayvan kesilmiş günlük. Onun işi insanların irşadı. Böyle kalkıp meliklere, sultanlara gitmemiş. İnsanların irşadı uğraştığı için tekkesinde çok insan yetiştirmiş. Hep yedirmiş, ikram etmiş. Tekkeyi açmış, insan istifade etsin diye. O şekilde çok kazanmış. Öyle bir heybetli kabri var ki Özbekistan'da. En önde yatıyor, arkasında bütün meşayih arkasından geliyor. Böyle, öyle bir yerde yatıyor. Viran gönüller, yıkılmış gönüller ne yaparlar? Abad ederler, tekrar tamir ederler, yerleştirirler. Sivalardan hemen azat ederler. Yani gönülden ne kadar masiva, küdrat varsa günahlardan silinirler. Yani sen şimdi bir Allah dostunun yanında oturduğunda, onun yanında oturduğun için kalbine, kafana, hatırına kötü bir şey gelmiyorsa tamamdır, merak etme. Herkes bir Allah'ın veli kuludur. Allahu veliyyüllezine amin. Allah-u Teala müminlerin dostu sahibidir. Ama tabi bu velilik makam makam, mertebe mertebe, aynı, aynı askerlik gibi er, onbaşı, çavuş gidiyor ya, bu da öyle gidiyor. Tamam, öyle anlayasınız diye söylüyorum. Tamam. Sivalarda yani kalpteki masive kaldırırlar. Seni kötüye sevk etmezler. Velev ki o adam nakıs da olsa ne yapar? Sivadan firar ettirir. Kötü bir şey aklına gelmez. Sivalarda, masivadan hemen ağız eder. Seni ahirete, Allah'a, dine, peygambere bir şey yaparlar. Heveslendirirler. Bu zatlara uyup hakka gidelim. Cemali baki maalesef. Allah-u Teala Hazretleri bize Efendisini buldurdu. Onlar bizi buldu. Onlardan Allah istifa etme nasip etsin inşallah. Evet. Öteki beyit. Olurlar sünneti ihyaya malik, olurlar ref'i bid'ate salik, sivallahi bilirler cümle halik, olurlar sırrı semme veçullah malik. Bu zatlarla azzakka giderim cemali baki maalesef. Öteki beyit de bu. Olurlar bu Allah dostları sünnet ihyaya malik. Ne kadar sünnet varsa yeniden onu diriltmeye, canlandırmaya çalışırlar. Efendimiz buyuruyor ya, Münir Aleyhisselam söylemişti geçen gün. Bir milyon kişi bir sünneti yapmaz ama o bir milyon kişi içerisinde bir kişi sünneti yapsa o bir milyon kişinin terk eden bir milyon kişinin sevabını alır. Bu kadar önemli arkadaşlar. Ee, kim ki benim sünnetimi yaptı, yerine getirdi, ihya etti, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni ihya etmiş gibidir diyor. Görüyor musun? Çok önemli. Ya şu anda buna ihtiyacımız var ha.
Aileler bozuldu. Hiç huzur yok, nikah yok, zina çoğaldı, her türlü haram var. Ama görünüşte Müslüman gibi gözüküyor ama alt tarafı içi boş. Bunlar ne yaparlar? Sünneti ihya ederler. Resulullah nasıl yapmış, nasıl yoldan gitmiş, onu takip ederler. İş bu. Dört bin aşkın sünnet var. Her Allah dostu o sünnetleri işleyerekten Resulullah'a tabi olalım. Evet. Olurlar ref'i bid'ate salik. Bidatı kaldırmak isterler. Böyle bir şey yok. Aslı üzere. Resulullah'tan böyle geldi. Biz Efendimiz'den böyle gördük. Bu şekilde devam. Gördüğü şekilde. Tamam. Adam bilmiyor. Hocam diyor niye siz sabahleyin yatmıyorsunuz diyor. Yani anlattım. Kerahat vaktidir. Allahu Teala sabahleyin güneş doğduğunda altı on kaldan, yedi on kaldan sonra kerahat vaktinden yedi buçuğa kadar o saatte yatımız. Allahu Teala bütün mahlukatını, yeryüzünde ne kadar mahluk varsa hepsinin rızkını tayin etmek için, vermek için herkesin rızkını gönderiyor. Zahir rızkını. O zaman sen yatarsan rızıktan engel kaldın. Aynı şekilde gece şey akşam namazından önce altı buçuk ya şey akşam namazı vakti beş kırk beşten sonra yatmayacaksın. Kerahat vaktidir. İstiğfarla meşgul ol. O saatte de Allahu Teala bütün mahlukatına manevi rızık dağıtıyor. Bidatlardan uzak dururlar. Sivallahi bilirler zümme halik. Mevla'dan gayrısı hepsi nedir? Her şey helak olur ancak Mevla'nın öz zatı paki sübhanesi müstesna. Olurlar sırrı semme veçhullah malik. Mevla Teala'nın rızasını isterler. Yani Mevla'nın cemali neyse onun cemalini isterler. İlahi ente maksudi ve ridake matlub. Ya Rabbi biz seni istiyoruz. Senin, sen ne, nerede rızan varsa, sen nerede razı olduğun şey varsa onu yapmak isteriz. Bu zatlarla azakka gidelim. Bu zatları buldun. Allah bulduysan bilmek, kıymet bilmek nasip etsin. Bulamazsak bulmak nasip etsin. Allah adamları İmam Rabbani Hazretleri yüz dokuzuncu mektubunda şöyle buyuruyor. Bunun burada tercümesi var. Bu Allah dostları etibbai kulübü kalp doktorlarıdırlar. Kalp hastalığının tabipleridir. Batın hastalığına gidermesi bu büyüklerin tedavisiyle olur. Tamam mı? Bak zahiri gidiyorsun hastaneye. Covid'sin ona göre bak eğer soğuk, e, solunumdan rahatsız yoksa gelme diyorlar. Artık solunum yoksa, nefes alamıyor, darlık varsa ne yapıyor? Direkt seni yoğun bakıma yatırıyor. Tamam mı? Bu büyüklerin tedavisi de bunların sözleri ilaç, kelamum devaun, bakışları şifa, onlarla beraber bulunanlar kötü olmazlar. La yeşka celisüm, onlarla oturdun, oturduğun zaman da kalbine bir kötülük gelmez, bir fesatlık gelmez, bir günah gelmez. Çünkü bunlar Allah'ın nazlı kullarıdır. Onlar sebebiyle yağmur yağdırılır. Onlar rızıklar gönderilir. Hakikaten çok dua etmek lazım. üç aydı bak dört ay oldu. dört beş ay geçti. Bir damla yağmıyor Ankara'ya. Ha, var ya ama işte yani üstten gidiyor böyle güzel bir şekilde toprağın emeceği, bereket olacak, rahmet olacak, şifa olacak. Bereket, rahmet yok, yağmur yok. Niye? Günahlarımızdan dolayı. Allah-u Teala her sene bu mekana her sene aynı miktarda yağmur gönderiyor. Güzel.
Ama yağmıyorsa o yer halkının, ahalinin günahından dolayı. Başka yere yağıyor. Haşa Allah Teala yağmur kısıtlamıyor. Buraya yağacak yağmur başka yere gidiyor. İşte seller buna sebep oluyor. Günahlarımızdan. Tamam. Onlar sebebiyle yağmur yağdırılır. Eğer zina varsa, faiz varsa, haram varsa nedir? O bereketin, rahmetin gelmesini engelliyor. Bir arkadaş, hocam diyor, bankada çalışıyorum, çıktım oradan ayrıldım. Şimdi faizin olmadığı, haramın olmadığı bir iş istiyorum. Allah herkese helalinden iş nasip etsin. Amin. Az olsun, öz olsun, helalinden olsun. Onlar vesilesi rızık gönderilir. Batın hastalıklarının en kötüsü ve kalp bozukluklarının başı kalbin Mevla'dan başka şeylere bağlanmasıdır. Yani bu kalp, İmam-ı Gazali Hazretleri'nin abisi Ahmet Gazali Hazretleri soruyor. Ya Rabbi diyor, sen bizi niye dünyaya getirdin? Sen bizi niye yarattın? Kulum diyor, o kalp var ya, bedeninizde kalp. Orada o kalp sahasında, gönlünüzde benim nurumun tecelli etmesi için sizi yarattım diyor. Yani bu kalp Mevla'ya ait, başka yere ait değil. O yüzden orasının temiz olması lazım. Evladım yarı davete hacet yok, yerine boşalt. Çalışacaksın. Bir günde olmaz. Yıllar çalışmışlar. Meşai kalkmış, her gece kalkmış, yapmış, oturmuş, namaz kılmış, zikretmiş, secde etmiş, rükû etmiş. Bu şekilde çalışa çalışa, damlaya damlaya göre olacak. Bir anda olmuyor. Ama Mevla verirse vermez değil. Murat kullara bir anda veriyor. Efendi Hazretleri Murat kullardan. Biz müridiz. İsteyeceğiz Mevla verecek ama yeter ki sen terakki et, miracını yap. İşte Mevla'dan gayrısından her şeyin kalkması kalpten. Bu bağlılıktan büsbütün kurtulmadıkça kalp selamet bulmaz. Ancak ne olacak? Fena beka. Fenadan sonra bir de beka makamı var. O makamda her şey tamam, iş bitti. Hey. Şimdi Nasrettin Hoca bir gün ağaca çıkmış, meşhur fıkra ya. Çıkınca ağaca oturduğu dalı kesiyor. Lan demiş hoca, oturduğu dalı kesiyorsun. Olsun bir şey olmaz demiş. Kesmiş düşmüş aşağı. İnsan da böyle. Yani Allah korusun ahiretine giderecek işler yapıyor, farkında olmuyor. Yani bize şu anda ibadet lazım. İbadet edeceğine aklı olmadan başka işler yapıyor. Allah korusun. Ya. Ya eyyühellezine amenu, bu ayetler oku. Sure-i Hucurat'tan okundu. İlk beş ayet de. Bunun da ilgili hakikaten Sure-i Hucurat'ın acayip şeysi var. Hakkında malumat var. İkinci sayfasında, birinci sayfasında yani baş tarafta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda yüksek sesle konuşmaması lazım olduğunu. Tamam mı? Ya Muhammed diye bağırmışlar. Gel çık dışarı, sana bir şey soracağım. Uygunsuz vakitte. Yani bir insan Riyazu Salihin kitabında ikinci ciltte Kitabul Adab, yeme, içme, elbise ve böyle konuşma, mükaleme adabı ile alakalı, yani bir kapıya geldiğinde zile üç sefer bastın. Açmıyorsa geri dön. Zaten habersiz gidilmez. Haber vereceğim. Müsait misin, gelebilir miyiz diye. Ya onlar evde der, bir şey olmaz. Değil.
Hani bu millet şaka yapıyor ya, evde kısıtlama varken herkes evde evde çakılı kalınca adam arasa canı sıkılıyor, kapıyı açmış ya. Ya gel gel. Kapı yok, misafir yok ama kapıyı açıyor, gel gel yani. Misafir gelsin diye. Covid geldi. Kapıyı evi iç, içine alıyoruz. Adam sıkılıyor salonda. Salondan balkona geçtik diyor. Kahveyi balkonda içelim diyor. Yemeği salonda yedik. Kahveyi balkonda içelim diyor. Kaldı ya öyle. Böyle bu kadar. Yani bu Covid başımıza bela ama bazı insanların biraz en azından dedi ki arkadaş itiraf et hocam dedi. Bir ay boyunca ailemle beraber Ramazan'da yemeği beraber yedik dedi. İftar sahuru dedi. Normalde Ramazan'da bu adam çalıştığı için, yani iş sahibi olduğu için hiç evde yemek iftar sahuru yapamıyor. O bir şey oldu dedi. E ben normalde dedi kartı dedi hanıma vermiştim dedi. Market alışverişine dedi. Ben yaptım dedi. Uh dedi ya bu kadar biz dedi nasıl yapıyor market alışverişi? Ben farkında değilim dedi yani. Bakmıyordum dedi hesaplara dedi. Bir baktım ki dedi ipin ucu kaçmış dedi. Görüyor musun? İnsanın bazı şeylere farkına veriyor yani. İşte bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında fazla yüksek sesle konuşulmaması. İman edenlerin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir minnet bildirmemeleri. Fasıkların sözlerine öteki ayetin devamında fasıklar bir haber getirdiğinde illaki araştırın. Var şu an internet çoğu haber yanlış. Haber geliyor bu hadis mi diye soruyorlar. Bakıyorsun kitabı öyle bir şey yok. Ya da hadis diyorsun yok diyor bu uydurma diyor. Ya arkadaş bak altında kaynağını vermiş. Kitabın şeysi var burada, tahrici var, sayfası var, dosyası var, hepsi yazıyor burada. Yok ben bunu kabul edemem diyor. İşte Allah korusun. Kitapta var mı yeri? Kabul etmiyor bu sefer. İşte bir fasık, bir günahkar, aşikar bir şekilde alenen bir Müslüman günah işleyip de bir haber getirin araştıracaksın. Bakacaksın. Tecessüs et yani araştır bak bakalım yanlış var mı? Artı mutlaka getiren adamın şeyinde bir yalan var. Bir Müslüman asla yalan söylemez. Bir Müslümanda yalan ve cimrilik bulunmaz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam. Müslümanlar hakkında suizanda ve istihza alay etmek, o hareketlerini kaçınmak lazım olduğunu beyan ediyor bu ayet-i kerime şey Hucurat suresi. Var da hakikaten gıybet yapmak, öyle eti yemek, Allah muhafaza. Var, oluyor. Adam konuşurken ya arkadaşlar dur, dur noktayı koy bak gıybete gidiyorsun. Deyin susuyor. Dur, kal o zaman orada. Hakikaten önemli. Tanıyorsun. O adamın gıyabında burada olmadığı kişi hakkında konuş, konuştun günah girdin Allah korusun. Ey iman etmiş kullar la tarfa'u yükseltmeyin esvatakum seslerinizi fevka savtin nebi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındayken sakın ha sesinizi yükseltmeyin. Ve la techer aşikar da etmeyin, bağırmayın. Lehu Resulullah'ın yanında bil kavli sözle ke cehri ba'düküm başının yanında böyle bazı, bazı adam bağırarak konuşur. Vardır. Hakikaten adamın sesine rahatsız olursun. Boru gibi ötüyor sesi. Ne ya sessiz oldu.
E, hanımın yanında olsa konuşmazsın, bağırıyorsun. Bir de millette bir ahlak var. Hakikaten bu eskiden yoktu. Eskiden ben hiç görmezdim eskilerden. Kimse ayakta muhabbet yapmaz. Ya oturur bir yerde bir kahvede, çay ocağında bir yerde oturur. Tamam mı? Orada bir oturuş yaparlar ama ayakta kimse konuşmaz. Bir misal vereyim. Rahmetli Hızır Efendi evinde oturuyor. Evinden de o ara sokak gözüküyor. İsmail Yavuz Selim'e giden yol ya orası. Oturmuş orada bir kadın, iki kadın karşılaşmışlar yolda. Bir tanesi çarşaf, bir tanesi normal hanım. Tam bir saat demiş. Kürsüden anlattı bunu. Tam bir saat boyunca ayakta konuşmuşlar. İki kadın. Dikkatini çekmiş. Görüyor musun? Çok fena ya. Şimdi o gün geçtik. Herkesin de telefon. Bir gün dolmuşa bindim. Etliye gideceğim Ulus'tan. Kadın elinde çocuğun kucağı var. Eşarbın altında tuşlu tuş telefonlarını üstüne sıkıştırmış. O telefonla konuşuyor. Ta gidene kadar konuştu. Kim varsa karşısında. Yani elinde tutmuyor. Elinde çocuğun kucak var. İşte kucağında çocuk var. O eşarbının kulağına sıkıştırmış. Telefonla konuşup gidiyordu. Anla yani. Ne hale geldik. Bizi bitirdi bu işlere. En tahbete a'malukum. Amellerinizi Allah korusun şey yaparım. Bitirir. Ve entum la teşus anlamazsınızmış Allah korusun ya. İptal eder ameller farkında olmaz. İnnellezîne o kimseler ki yaguddûne esvâtehum inde Resulü'nden çok kısık konuşuyorlar. Anlaşılmıyor mesele. Tamam, düzgün konuş. Ülâikellezîne imtahanallahu kulûb. Allah-u Teala sizin kalplerinizi imtihan ediyor. Sizin için takva kullar için ne vardır? Mağfiret ve büyük bir ecir vardır. Öyle kolay değil. Bağırmayacaksın, çağırmayacaksın, dikkat edeceksin. Bir gün Münir Hoca'nın yanındayız. Bir şey söyleyecek. Söylüyor ama arkadaki adam da başka şey konuştuğu için ya dedim susun demiş. Yani boş ver ona konuşsunlar dedi. Sonra bu, baktık anlaşılmıyor. O yüzden bir meseleyi iki üç sefer başka yere defaten anlatmaya başladı. Anlaşılsın diye. Dediğimi anladınız mı? Bak ne diyorum size dedi. Duydunuz mu dedi. Böyle birkaç sefer tekrar ediyor, şey, tekrarlıyor ki anlaşıldı mı? Böyle bakıyorsun havalı havalı yüzüme diyor. İyi anla işte meseleyi. Ya. Hakikaten önemli. Yani Allah elimize bir nimet vermiş, şükrünü edaya muvaffak eylesin.
Amin.
Farkında olmadan Allah korusun elimize nimet gider. Hiç belli olmaz. Estaizu billah velev ennehum. Ha sabır yok. İnnellezîne yunâdûneke. Bu ayet üçüncü ayet. Seni çağırırlar min veral hucurati. Hücrenin arkasında evden çağırırlar. Ekseruhum la ya'kil. Ona bilmezler. Yani her vakit gitmez bir adamın evine. Belli vakit gideceksin. Kapıyı açmadan geri döneceksin. Üç sefer çaldın. Zile efendim. Yani yok mu tokmağa bastın. Hani Maraş tarafında bir küçük kapı, büyük kapı var. Büyük kapıdan erkekler tokmağı farklı. Küçük kapıdan kadınlar. Onun tokmağı farklı. Ses tonu farklı. O.
Ee, kapıya geldin. Kapı böyleyse yüzüne böyle durmayacaksın. Yan duracaksın. İcabında bayan, kadın, anne açar. Sen onu seni görmesin. Ya da arkanı döneceksin şeye, kapıyı. İşte Ahmet Efendi evde mi? Bu kadar. Kadınlar tabii bu konuda lakayt, ciddi olmadığı için kesin kez bir hanımefendinin, evdeki ev hanımının kapıyı bakmadan açmaması lazım. Bakacak dürbünden de. O dürbün boşuna mı konmuş oraya? Tamam mı? Bakacak kim var? Erkek varsa açmayacak. Erkek açsın. Ya da kapının deliğinden. Buyurun sert bir şekilde. Kadınlar konuşurken sesini yükseltecek. Yani şey olaraktan kalın konuşacak. İnce, nazik, kibar konuşmayacak. Konuştu mu? Niye? Bu sefer karşıdaki erkeğin kalbini meylettirir. Tamam? Bu var. Sure-i Ahzab'da var bu mesele. Velev ennem saberu. Şayet onlar bilseler ki sabretseler. O beklerken Resulullah çağırırken sallallahu aleyhi ve sellem hatta tahruce elhim çıkana, çıkana kadar lekâne hayran lehum, onun için daha hayırlı olurdu. Bu şekilde yapmaları. Ya önemli. Usul ve adab var ya. Ey, hepsi gitti de. Ya, torun diyor ki ben hocam diyor dedem diyor, dedem diyor babasına su verirmiş diyor. Eli şeyde bek, havada bekliyor şeyi geri almak için, bardağı geri almak için. Görüyor musun? Hep bunları kaybettik ha. Allah tekrar aslımıza dönmek nasip etsin.
Amin.
Evet. Bunu da bitirmiş olalım. El Fatiha.